Merhaba, ben Amerika'daki gayrimenkul yatırım danışmanınız Elif Önder. Sizler ile yaptığımız görüşmelerde sıklıkla aldığımız sorulara yönelik bir video serisiyle karşınızdayım. Hepinizin belki de aklına gelen ilk soru, neden Amerika'da yatırım yapmalıyım? Haydi gelin Türkiye'de ve Amerika'da yatırım yapmanın farklarını birlikte değerlendirelim. Bu soruyu birkaç başlık altında değerlendirmek istiyorum. 1. Amortisman süresi. Türkiye'de aldığınız ev kirasıyla kendisini yaklaşık 25-30 senede amorti ederken Amerika'da önerdiğimiz yatırım bölgelerinde bu oran 10-12 sene. Yani Türkiye'de yaptığınız yatırım kendini amorti edene kadar Amerika'da yaklaşık 3 ev sahibi olabiliyorsunuz. 2. Dolarla kira getirisi. Amerika'da ev aldığınızda kiranız her ay hesabınıza dolar olarak yatar. Kiranız hem enflasyon oranında hem de kur artışı sayesinde düzenli olarak artmaya devam eder. 3. Emlak yasaları. Amerika'da emlak yasaları çok nettir. Türkiye'dekinin aksine ev sahibini koruyan pek çok yasa mevcuttur. Örneğin eyaletten eyalete ufak farklar olsa da kiracı kirasını ödemediği 3. günde Pay or Quit adı verilen bir not gönderilir ve hemen ödeme yapması talep edilir. Ödemeyi gerçekleştirmezse ayın sonunda evi boşaltma ihtarı gönderebilirsiniz. Konuyu detaylı olarak bir başka videomda anlatacağım. Ama kiracınız çıkmayı kabul etmeyip anlaşmazlığa düşüldüğünde bile evden çıkarma süreci maksimum 4 ila 6 hafta sürer. 4. Çıkış kolaylığı. Yani evinizi satmak istediğinizde nakde çevirme hızınız. Amerika küresel ekonomiye entegre büyük bir pazar. Evinizi satmak istediğinizde geniş bir alıcı kitlesine hitap ettiğiniz ve krediye ulaşmak çok daha kolay olduğu için eviniz çok daha hızlı satılacaktır. Türkiye'de özellikle son yıllarda emlak fiyatları çok arttı gibi gözükse de aslında artış reel değil ve evinizi satmak istediğinizde alıcı bulmanız çok zor olabiliyor. Amerika'da bu süre ortalama 30 gün civarındadır. Peki Amerika'da kimler ev alabilir? Amerika'da ev almak gerçekten çok kolay. Bırakın oturum iznini, Green Card sahibi olmayı, turist vizesine bile sahip olmanız gerekmiyor. İsteyen herkes Amerika'da yatırım amaçlı ev alabiliyor. Amerika'da yatırım yapmakla ilgileniyorsanız sorularınızı yorumlara ya da açıklama kısmındaki iletişim kanallarımızdan herhangi birine iletebilirsiniz. Hayaliniz Amerika'da ev almaksa haydi hayalinizi birlikte gerçekleştirelim. Sevgiler.